Tatil pozlarıyla sık sık adından söz ettiren ünlü manken Şevval Şahin, önceki gün Bodrum'da görüntülen, yanında gizemli bir erkek arkadaşı olan Şahin, fit fiziğiyle görenlerden tam not almayı başardı. Her yaptığıyla adından söz ettirmeyi başaran Miss Turkey 2018 birincisi Şevval Şahin geçtiğimiz günlerde Çağla Şıkıl ve ünlü bir markanın işbirliği ile hazırlanan SS22 koleksiyonu gerçekleşen özel bir davette parçaların tanıtımı için podyuma çıkmıştı. Davete katılanlar arasında Bengü, Murat Dalkılıç, Berna Ataman, Ezgi Eyüboğlu, Özge Ulusoy, oyuncu Aslıhan Karalar, Laura Margarita, Emel Yıldırım, modacı Hakan Akkaya, Cihan Acar, Mina Cerin, Enis Arıkan, şarkıcı Alya, Zeynep Özkaya, Gizem Güven, Deniz Baysal ve müzisyen eşi Barış Yurtçu göze çarpmış. Giydiğim için çok mutluyum, Şahin, gece sonu basın mensuplarının sorularını yanıtlamış, burada olmak çok keyifli. İlk bu markayı giydiğimde ben tacımı veriyordum. Böyle bir markayı giydiğim için çok mutluyum, demişti. Yeni jenerasyonu temsil edenlerdenim. Muhabirlerin, son dönemde siz baş manken oluyorsunuz. Çağla Hanım'ın yeni veliahtı gibi yorumlar geliyor. Siz neler söylemek istersiniz bununla ilgili, sorusuna ise ünlü isim, Çağla ile birlikte olmak çok güzel benim için. Çağla ile birçok defilede yürüdük. Ben yeni jenerasyonu temsil edenlerdenim, yanıtını vermişti. Aşk iddialarına yanıt, ünlü isim, gazetecilerin, iş insanı Burak Ateş ile aşk haberleri çıktı. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili, sorusuna, kendisi benim arkadaşım, diye cevap vermişti. Gizemli arkadaş, geçtiğimiz haftalarda sezonu açan ve sık sık tatil paylaşımları yapan Şevval Şahin, son olarak geçtiğimiz gün yanında bir erkek arkadaşı ile Bodrum'da objektiflere takıldı. Gizemli erkek arkadaşı, Şahin'in elini tutarak bottan inmesine yardımcı oldu. 22 yaşındaki güzel model, fit vücudu ve turuncu bikinisi ile denize girerek tüm bakışları üzerinde toplamayı başardı. Bodrum tatiline çıktılar. Öte yandan Instagram hesaplarından yayınladıkları tatil pozlarıyla sıkça adlarından söz ettiren Şeyma Subaşı ve Şevval Şahin, önceki günlerde ise Bodrum Demirbükü Koyu'nda birlikte tatil yaparken görüntülenmiş. Plaja beraber inen ikiliden Şeyma Subaşı, bol bol yüzmeyi tercih etmiş, Şevval Şahin ise güneşlenmekle yetinmişti. Günü birlikte geçiren eski dostlar, buzlar eridi mesajı vermişti. Tüm bakışları üzerlerinde toplayan ikilinin neşesinin bir hayli yerinde olduğu gözlenmiş. Şeyma yorumu, sonraki günlerde yeni fotoğraflarını paylaşan Şahin'e, çok güzel olmuşsun, ışığın yeter ve kuğu gibisin gibi yorumlar yapılırken, bir takipçisinin yazdığı Şeyma Subaşı yorumu ise dikkatlerden kaçmamıştı. Şeyma Subaşı özentisi ve aynı pozlar, modelin bir başka takipçisi de sessiz kalmayarak, bu yoruma Şeyma sen misin, kıskançlığından mı böyle yazdın?
Diyerek cevap, güzel model ise, bu yorumlara bir yanıt vermemiş.